Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Ne geçmiş tükendi ne yarınlar.
Yıllardan sonra, yollardan sonra.
Akşam oldu penceremde, yorgun rüzgar esiyor geçiyor, renkler suskun. Nerede, nerede, çarem nerede?
Öyle günler var ki baştan sona gelmiş, böyle istenmiş, sen yaşamalısın.
Uçtu o, pencereden kuş uçtu o.
Bu güzel performans için sevgili öğrencilerimi, tüm gruplarımı tebrik ediyorum. Onlara destek veren okul müdürlerini, onları bugünlere hazırlayan öğretmenlerimi canı gönülden kutluyorum. Biz gençlerimize yönelik bir şeyler yapmalıyız. Ve gençlerimizle birlikte bir şeyler yapmalıyız. Sadece akademik başarıyı önemseyen, önceleyen değil. Evet, akademik başarı tabii ki önemli. Ama akademik başarıyı büyüten, destekleyen, güçlendiren, gençlerin kendi yeteneklerini, kabiliyetlerini, becerilerini sergilemelerine, geliştirmelerine, onları büyütmelerine, hatta sanat okuryazarı olmalarına, artık müfredatımıza da bu şekilde girdi biliyorsunuz. Sanat okuryazarlığı çok kıymetli. Hep birlikte seneye belki burada daha büyük bir katılımla, daha coşkulu bir katılımla, daha güçlü bir katılımla, bütün öğretmenlerimizde ve idarecilerimizde farkındalık uyanmış bir vaziyette. Çünkü gençlerimizde bu farkındalık var. Onlar bu işe, bu enerjiye hazırlar. İşte gördük biraz önce hepsini. Ama öğretmen arkadaşlarımızın ve idarecilerimizin de bu farkındalığa sahip çıkmaları, bu işi büyütmeleri gerekiyor.